Evet, Survivor ne demiştik bu hafta için? Bugün için yani yeniden başlıyor. Çünkü bu hafta üç kişi daha çıkacak. altı kişiden bir kişi adaya veda edecek.
Evet.
Ee, güzel bir oyun. Bence siz tabii ki daha hakimsiniz. Zorlu bir oyun ikili. Çünkü beraber koordinasyon olup beraber hareket ediyor olmak, birbirini yönlendirmek zor bir oyuna benziyor en azından izlerken.
Ya böyle oyunlarda hep şey oluyor. Ee, yani hatanı, suçunu kaybettiğinde yanındaki arkadaşlarına yükleme oluyor. Mesela şey oyunu vardır. Yatarsın hani iplerle böyle seni bir sağa bir sola oradan alırsın buraya koyarsın ya şöyle yüzüstü yatıp.
Evet, evet.
Salıncak.
O oyun, bak o oyunu Survivor'ın nifak tohumu diyorum ben ona.
Hep de kavga çıkar o oyunda.
O oyuna. O oyunu koy. Beş tane kardeşi üçe iki diye bölersin yani. Öyle pis bir oyun. <laughs> Aman Allah'ım yani. Biz girsek yani direkt beni akşam potaya...
Birbirimize girer miyiz?
Ya siz beni potaya evvelallah koyarsınız da halk benim arkamda çıkarız oradan falan dermiş.
<laughs> Bak bak bak.
<laughs> Hayır. E, bu oyunda mesela öyle bir riski var. Yani şöyle bir riski var. Şimdi o düşüyor mesela. Mesela diyelim ki demin Hikmet'le Evrim gidiyor. Evrim düştü.
Evet.
Ve orada diyelim ki atış Hikmet'te. Düşünsene şimdi Hikmet oyunu kaybetti diyelim mesela. Sen orada düşmeseydin kazanırdım. Niye diyorsun ben işte kendimi yormuyor muyum falan. Tartışmalar olabiliyor. Ee, zor oyun, değişik oyun. Ee, bir sürü şeyler var içinde. Onları da konuşuruz zaten. Bilmiyorum Damla ne diyecek oyun için.
Yani e, aslında grup böyle beraber oynanan oyunlarda çok fazla tartışma oluyor ama e, ya iki kişi olduğunda sanki burada engelleri geçerken çok büyük böyle yanlışlar ve hatalar görmeyeceğiz gibi geliyor şimdilik.
Evet.
Sadece bir Evrim'in düşüşü var. Onun dışında daha büyük hatalar olur mu bilmiyorum parkurda. Daha basit engeller varmış gibi geldi şu anki gözlemime göre. Onun dışında Berkan'la Anıl'ın bir tartışması var.
Evet, tartışması var.
Normalde Anıl'la Berkan'ı böyle tartışırken görmüyoruz. Daha çok e, Anıl'ın aslında sesi çıkmıyordu. Şimdi bence Anıl'ın kendini daha çok ispat etmesi gereken, susmaması gereken yerlerde tepkini, tepkisini gösteriyor olması gerekiyor. Ki bence e, artık bu saatten sonra da böyle finale yaklaştıkça hani bir yerlerde gerçekten ağırlığını koyman gerekiyormuş gibi hissediyorum ben. Böyle çok sessiz sakin ilerlediğinde belki bir iz, iz bırakıyorsun performanssal olarak ama onun dışında da arkadaşlık ilişkilerinde gerçekten hakkını savunuyor olmak da bence seyirciye çok daha iyi bir etki bırakıyor. O yüzden Anıl'la Berkan olayını merak ediyorum.
Ben de.
Anıl'ın artık bu saatten sonra böyle sesinin çıkıyor oluşu da bence güzel. Ee, yerinde çünkü genellikle konuşan bir Anıl'ı izliyoruz. Evrim e, Batuhan var.
Evet.
Evrim ve Batuhan için de yani Batuhan'ın çok bir şey yaptığını sanmıyorum.
Ne yapmış olabilir ama gerçi yani ne yapmış olabilir ki zaten?
Bilmem bir şey attığında zaten Batuhan şunu diyor ya, yani bir anda korktuğum için ne oluyor ya dedim. Şimdi ben de olsam ben de derim. Bilmem o anki refleksle dersin ya, aslında karşı tarafı rencide etmek için ya da başka bir amaçla söylenilen bir durum olduğunu sanmıyorum ben de. Ama artık yarışmacıların tahammülü kalmamış durumda. Kimsenin kimseye tahammülü yok. Yani biri iyi bir şey söylüyor. Mesela Sema da onu dile getiriyor ya. İyi bir şey söylemeye çalışıyoruz.
Ama karşı taraf e, bunu iyi bir şekilde algılamıyor. Sanki bir tehdit unsuruymuş gibi algılayıp böyle bir tepkiye geçiyor. Yani olmaması lazım. Biraz daha durulmaları lazım. Ödüller büyüdü ama e, ödülleri kazanan tarafın en azından biraz daha sakin kalıyor olması lazım.
Hırçınlıklar arttı sanki ödüller büyüdükçe. Hırçınlaşmalar arttı.
E, zaman geçiyor, psikoloji bozuluyor. E, evet ödüller büyüyor. Ödüller büyümesi insanı e, insana terapi gibi geliyor ama karşı takım kaybeden için de bir yıkım oluyor. E, bu daha da insanlar için Survivor'ı zorlaştırıyor. Yani evet Survivor'da Mayıs ayı ve Haziran ayı çok keyiflidir ama bir o kadar da zordur.
Evet.
E, çünkü bir de e, şöyle bir şey daha var. Mesela e, askerlik yapanlar iyi bilirler. Askerliğin en zor zamanları başları ve sonlarıdır. Çünkü başlarda e, böyle oraya uy- uyum sağlayana kadar, adapte olana kadar zaman geçmez.
Adapte olma.
Sonda da yani şafak vardır plakaya girmek. Eskiden altmış yedi idi, şimdi seksen bir. Günleri sayıyorsun. Allah'ım her gün ömür gibi geçmiyor yani. Şey olarak çünkü hani kavuşacağın için askerlik kötü bir yer değil ama hani ailene kavuşacaksın diye.
Ne olursa olsun zor bir şey.
E şimdi burada da şimdi sona geldikçe elli gün kaldı, kırk dokuz kaldı, kırk sekiz kaldı sayıyorlar mesela. O da bir stres yaratıyor. Olaylara gelince Batuhan Evrim olayının ne yaşandı bilmiyorum ama benim gördüğüm kadarıyla Batuhan orada hani büyük ihtimal akşam haklı çıkacak. Çünkü e, hani evrimlik bir şey yok. Batuhan gayet e, bence normal bir e, tepki veriyor. E, ben burada yine e, yine diyeceğim çünkü artık çok fazla yapmaya başladı. Nisa'ya takıldım.
Evet, hmm. birini mi taklit ediyordu sence Nisa orada?
Yani valla birini mi taklit ediyor bilmiyorum ama e, Survivor hani Sezar'ın bir lafı vardır ya, geldim gördüm yendim. Survivor böyle bir yer. Geleceksin, göreceksin, yeneceksin, şampiyon olup gideceksin. Yani Nisa'nın böyle bazen iki bin yirmideki hareketleri de geldim, gördüm, eğlendim. Teşekkür ederim, görüşürüz. <laughs> Hayır, e, gerçekten çok... E, şimdi burada bak iki olay var. Nisa bunu ya kazandı diye yapıyor ya da kaybetti diye. Şimdi kazandı diye yapıyorsa yanlış, kaybetti diye yapıyorsa yine yanlış.
Evet.
Yani bir garip bir hareket mesela. Ne mesela merak ediyorum.
Kazandığı için yapıyorsa niye yanlış ki? Seviniyor diye deriz o zaman.
Ya ama bir taklit, birinin taklidini yapıyor muhtemelen kazandıysa. Hani yendim sen böyle böyle.
Anladım. Sorumun cevabını aldım aslında.
Evet, e, eğer kaybetti diye yapıyorsa üzülmen lazım. Takım arkadaşlar sorumluluğum var, dokunulmazlık. Yani e, potada diye mi böyle yapıyor, kendine çok mu güveniyor bilmiyorum ama e, Survivor her zaman söylüyorum. Bunu daha önce elenen birkaç yarışmacı için de söylemiştim. Survivor biraz ciddiyet ister. Evet, gülmek çok güzel bir şey.
Keyif alıyor maya mı çalışıyor ya da.
Nisa'ya da çok yakışıyor. Hayat hep gülsün, herkesi güldürsün. Nisa'yı da güldürsün. Daha gencecik, pırlanta gibi ama e, her yer gülünecek yer değildir. Bazı yerde ciddi olman gerekir. Bazı yerde daha eğlenceli olman gerekir. Ben şimdi mesela ekranda burada konuşurken e, çok ciddi laflarımı seçerek konuşuyorum. Ha, arkadaşa öyle değil ki ben de böyle haldır huldur konuşuyorum. Daha böyle biraz daha e, nasıl diyeyim sokak ağzıyla konuşuyorum. Ama önemli olan şu, nerede nasıl konuşacağını bilmek, nerede nasıl hareket edeceğini bilmek. E şimdi Nisa'ya bakıyorsun, Survivor en ciddiye almayan yarışmacı gibi.
E şimdi geçen günkü olay işte o yere düşmesi falan. Mesela dün açıklama veriyor. Diyor ki işte şey diyor, gücüm yetmedi olmadı. E bir sonraki oyunu bırakmadı.
Oyunu bırakmadım diyor.
E bir sonraki oyun nasıl yapabildin? Bir güç mü geldi böyle hadi Nisa deyip arkandan biri mi itti seni? Samanları mı azalttılar ya da arabayı mı düzelttiler? Yok, onlar da olmadı. Sen orada yapamazken bir böyle işi yerde bir şova döktün, oyuna döktün. Bir sonraki tur yaptın. Demek ki yapabiliyormuşsun. Ama ya
İstemesi lazım demek ki.
Yani Nisa'nın hep istemesi lazım.
istemesi lazım, ciddiye alması lazım.
Bak Nisa'da öyle bir huy var.
Evet, hep istekli olması lazım.
Neden bilmiyorum ama çok yetenekli olduğunu her seferinde altına basa basa böyle söylüyorum. Diyorum ki yani Nisa bu kadar yeteneğin var. Parkurda en hızlı sensin. Ee, istesen her şeyi yapabiliyorsun. Ama eğer istemezsen Nisa kesinlikle hiçbir şey yapmıyor. Yapmak istemiyor. Yani ben ilk defa parkura çıktığım zaman daha başarılı oluyorum diyor. Olabilir. Kimi insan mesela ikinci kez çıktığında ya da üçüncü kez çıktığında başarılı olur. Ama Nisa da o puzzle'ları çözerken daha kimse çözemezken başarılı olduğunu iddia ediyor. Bu onun için aslında çok güzel bir özellik. Ama eğer yan taraftan ona destek amaçlı bir şey söylüyorlar ve Nisa'nın o anki psikolojisi onu iyi olarak algılamak istemiyorsa kendini kapatıyor. Ve diyor ki ben burada yokum. İşte sizin yüzünüzden yapamadım. Sanki ben istemedim mi? Ee, daha önceki senede mesela oyunu bıraktığını falan çok böyle insanlar bence ona söyledi. Neden oyunu bırakıyorsun, bırakmamalısın diye. Şimdi bu senede hani bırakmıyorumu göstermek istiyorum. Aslında bırakıyor ve sözsel olarak da bunu bırakmıyorum aslında. Ben devam ettim orada. Bunu yapmaya çalışıyor ama ben de mesela izlerken o gün e, yoktum evet.
Şu görüntü işte bak yerdeki bak. Yani burada bir şey çekmek için çaba var gibi ama yok aslında. Bak burada var ama işte burada iki önceki, üç öncekinde
Yani ben böyle çok inanmadım ya. Yani yüzde yüz gücünü veren bir Nisa görmedim ben burada.
ya şöyle diyeyim sana, bir elinle arkadaki tahtayı tutup oraya yere yatıp ayaklarını da kullanmadan kumdan elinle çekerek bırak o arabayı kendi vücudunu götüremezsin. Bak burada bir sahne var mesela. Şimdi düşecek, eliyle kumu çekiyor mesela. Yani e, ben iki bin yirmide e, Acun abi bizi topladı. E, herkes dedi ki sizin son dört tahmininizi alayım ve kim şampiyon olur diye. Hatırlıyor musun iki bin yirmide?
Hı hı hı.
Şimdi Survivor'ı herhalde Türkiye'de sorsan e, ilk beş, ilk on kişiden biriyimdir en içinde olan, doğru mu? Yani aşağı yukarı bence öyleyimdir.
Doğru.
Üç kere gitmiş, masada oturmuş falan falan biri olarak yani.
Doğru. Katılıyorum sana. Kesinlikle.
E, benim tahminim neydi orada biliyor musun? Şampiyon Nisa olurdu bak iki bin yirmi için. Niye? Çünkü e, bir enerji var, bir güç var, bir şey var görüyorsun ama bir şey eksik aslında. Ben orada şeyimi e, söylemek istiyorum. Ee, dışarıdan tanıdığım kadarıyla Survivor'a yakışacak anlamında e, o sanatsal tarafı, mücadelesi, şirinliği, bunların hepsini toplayınca bence Nisa şampiyon olur dedim. Herkes de şaşırdı mesela. Herkes şaşırmakta haklıymış aslında. Benim şaşırmam lazımmış. Ee, ben oraya yakıştırdım, yakıştırırım da bak hala yakıştırırım ama mücadele etmezsen.
Sen oraya yakıştırmışsın demek.
Ya şimdi o hareketi yaparak evet şirin gözükebiliyorsun ama senin şirin gözükmenin önünde bir güçlü gözükmen lazım. Arkadaşlarına karşı, karşı takıma karşı, seyirciye karşı hep böyle Nisa bir yarıda bırakan ya da böyle e, nasıl diyeyim ucundan tutarak yapan.
E, iki bin yirmide böyle yaptığı için Evrim'den önce elenen bir Nisa vardı. Yani sekizinci mi oldu, yedinci mi oldu? Hak etti mi orayı? Bence hak etmedi. Nisa'nın daha gidebilmesi lazımdı.
Evet.
Nisa'nın o sene de oyları iyiydi. O sene de e, S M S'leri muhtemelen iyiydi. Bu kadar takipçisi var, seviliyor. O sene daha da sempatikti bu arada.
Evet.
Çünkü yanında Cemalcan gibi bir figür de vardı. Cemalcan Nisa'yı, Nisa Cemalcan'ı sempatik yapıyordu.
Çok iyi bir, evet, ikili gözüküyorlardı.
Bu çok önemli bir şey.
Evet, evet, evet.
Bu sene daha yalnız mesela. Yanında Ogeday var. Ogeday sakin biri yani. Batuhan'ın şeyi gibi. O duruyor ya böyle. Bak durdum. Ee, şuna geleceğim. Şuna geleceğim. Biraz uzun konuştum. Çok özür diliyorum. Ee,
İstediğin kadar konuşabilirsin Hakan bugün.
bak Nisa ne kadar fanı, ne kadar seveni olursa olsun bir yerden sonra oylamalar artık kim şampiyon olura döndüğü zaman nasıl bir karşılık alıyor? Bu çok önemli. Çünkü bak Barış neden elendi? Çünkü Barış son bir hafta on gün oyun bıraktı.
Seyirci yoruldu artık bence.
İstemedi Survivor'ı ve seyirci de yani düşünsene birine oy vereceksin.
S M S yorgunluğu da vardı ama.
Ya vardı da Evrim aynı potadaydı. on iki, on iki kere girmiş. Barış beş kereydi.
Ya tamam, onun da etkisi var. Ya şimdi ilk defa Barış bir potaya çıkmış olsaydı, atıyorum Evrim'in on birinci potası olsaydı Barış'ın gideceğini düşünmüyorum ben.
Tamam. Tamam da Barış beş kere çıkmış.
Hepsi birbirini tetikliyor.
Evrim on ikinci çıkışıydı. Yani baktı on bir o zaman.
Tamam. Tamam ama hayır, hepsi birbirini tetikledi. Ondan bahsediyorum ben.
Tabii ki ona katılıyorum ama şu çok büyük bir gerçek ki.
Oyunu bırakması, istemiyor olması, arkadaşların ona karşı tepkisi ya da gerçekten aynı hikayenin ikinci kere tutmuyor olması, e, birçok kez de S M S potaya çıkması.
Hı hı.
Bence hepsi total bir paket oldu onun için. Yoksa tek bir neden değil.
Şimdi bana bin tane mesaj gelecek. Şampiyonu siz mi belirliyorsunuz? İşte biz attığımız oylarla size gününüzü göstereceğiz. İşte biz karar veriyoruz. Tabii ki halk karar veriyor. Ama mantıklı ama mantıklı karar insan verenler sonlara doğru daha çok oy kullandığı için bu sefer diyor ki ben bunu Nisa özelinde söylemiyorum.
Tabii ki biz karar vermiyoruz.
Herhangi bir yarışmacı için. Ben Survivor'ı istemeyen, ciddiye almayan, bir yarışmacıyı mücadele etmeyen bir yarışmacıyı neden finale taşıyayım, neden şampiyon yapayım? Ben bunu sorgularım oy atarken mesela. Ben bunu sorgularım. Biz de panorama olmadığında iki bin on üçte, on ikide, on dörtte benim de oy attığım yarışmacılar oldu. Atmadığım da oldu. Niye? Mücadele ediyor mu, etmiyor mu?
Kime attın? Söyle hadi.
Kime attım? Ben sana söyleyeyim. Mesela Anıl Tetik'e atmışımdır. iki bin on birde. Ee, iyi hatırlıyorum. Onun dışında iki bin on dörtte, iki bin on dörtte e, Mert vardı. Mert Palavaroğlu. Onu severdim o zaman. Selam olsun. Ona atmışımdır. Ya attığım oldu bak. Şu an net hatırlamıyorum ama çok zaman geçti. sekiz on sene olmuş. Attım yani.
Bora'ya da atmış mıydın oy?
Bora'ya atmadım. Bora'ya atmadım çünkü e, Bora'nın olduğu iki senede de ben panoramadayım. O olmaz yani. Bir iki bin on sekizde
Tebrik ediyorum seni. Seni tebrik ediyorum biliyor musun?
iki bin on sekizde
Nasıl
iki bin on
Nagihan'ı attı.
profesyonel?
sekizde Nagihan'a attım.
Nasıl profesyonelsin?
Nagihan'a attırdım.
Te helal olsun.
Yok kaçırmam. Bu Boğaç'ın tuzaklarına düşmem. Bu yapımcının tuzaklarına. Ee, Bora benim kardeşimdir ama burada hani onu yer yer e, eleştirdiğim de oldu, güzel konuştuğum da oldu. Ama bu sene Bora iki bin on dokuzdaki Survivor'ını e, unutturup daha iyi bir karakter, daha böyle e, o duruşlu normal hayattaki halini bence Survivor'a daha çok yansıttı.
Aynen.
Önemli olan zaten elenmek de değil, <clears throat> kazanmak da değil. Önemli olan duruşunu sergilemek. E, hayatta ne yaptın önemli.
İsim yapmak bence.
Burası oluyor, geçiyor. Ya isim yapmak,
Aynen öyle. Milyonların izlediği bir program.
ya tabii ki.
Duruşunla, karakterinle, hareketlerinle, başarınla sonuçta yediden yetmişe herkes izliyor baktığın zaman.
Hı hı.
Evet.
Küçük çocuklar da hayran. Yaşı büyük ablalarımız, teyzelerimiz de hayran yani.
Ya tabii ki yani seksen beş doksan yaşındaki teyzeler yani yolda görüyorlar böyle yanaklarımı mıncırıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim bana da.
Sakallarım acıyor, yapmayın teyze.
Beni bazen diyorlar ki, sen o kızsın diyor.
Şöyle yapıyorlar. <laughs> Sen yoksun, böyle yapıyorlar.
O kadar utanıyorum ki sen o kızsın, biz sizi hep izliyoruz diyorlar falan ve o kadar mutlu oluyorum ki aslında çok hoşuma gidiyor. Gerçekten her kitleye hitap ediyor
Çok güzel bir şey.
Evet.
olabilmek de çok güzel bir şey bence.
Aynen. Buradan herkese selam olsun.
Selam olsun.